Depremler, yer kabuğundaki kayaların aniden serbest bırakılan bir enerji nedeniyle kırılması veya kayması sonucunda oluşan titreşimlerdir. Bu enerji genellikle yerin altında bir yer değiştirmeye neden olan tektonik plakaların hareketi tarafından üretilir. Depremlerin oluşma süreci şu adımları içerir. Birinci adım. Yer kabuğundaki tektonik plakalar birbirine göre hareket ederken aralarında gerilme oluşur. İkinci adım. Gerilme, bir noktada yoğunlaşır ve kayalar bu noktada birbirine göre kayar veya kırılır. Üçüncü adım. Kırılma anında serbest kalan enerji, dalga şeklinde yayılır ve bu dalgalara deprem dalgaları denir. Dördüncü adım. Deprem dalgaları yeryüzündeki yapıları ve toprak tabakalarını titreştirir, bu da depremin hissedilmesine ve potansiyel olarak hasara neden olmasına yol açar. Depremlerle başa çıkmak için alınabilecek bazı önlemler şunlardır. Birinci, yapı standartları. Depreme dayanıklı binaların yapılması önemlidir. Güvenli yapı standartlarına uygun inşa edilmiş binalar, deprem sırasında daha az hasar alabilir. İkinci, deprem sigortası. Ev sahipleri ve işletmeler, deprem sigortası yaptırarak olası maddi kayıpları minimize edebilirler. Üçüncü, deprem egzersizleri ve eğitim. Toplumlar, deprem sırasında nasıl davranılması gerektiği konusunda eğitim almalı ve düzenli olarak deprem tatbikatları yapmalıdır. Dördüncü, arazi kullanım planlaması. Riskli bölgelerde yapılaşma sınırlamaları ve güvenli olmayan alanlarda inşaat yapma yasağı gibi arazi kullanım planlaması önlemleri alınabilir. Beşinci, deprem sensörleri ve erken uyarı sistemleri. Gelişmiş deprem sensörleri ve erken uyarı sistemleri, deprem anında halka ve kurumlara uyarılar göndererek önlem almalarına yardımcı olabilir. Altıncı, yeraltı su seviyelerini izleme. Bazı durumlarda, yeraltı su seviyeleri deprem riskini artırabilir. Bu nedenle, su çıkışları ve yeraltı suyu düzeylerini izlemek önemlidir. Yedinci, acil hazırlıklar. Depremlere karşı acil durum hazırlıkları, özellikle su, gıda, ilaç ve battaniye gibi temel malzemelerin depolanması ve kolayca erişilebilir olması açısından önemlidir. Depremler kaçınılmaz doğal olaylardır, ancak uygun önlemler alındığında ve toplumlar bu konuda bilinçli olduğunda, olası zararları en aza indirmek mümkündür.